Bülent Hocama öncelikle tekrar daveti için teşekkür ediyorum. Ekranımı paylaşıyorum. Sanırım görebiliyorsunuzdur şimdi.
Evet, görülüyor. Tam ekran yapalım hocam. Tamam.
Tam ekran şu an.
Tamam.
Tamam. Ben doktora tezimin de bir konusu olan, bir parçasını oluşturan Batı Anadolu ve Ege Denizi'nin termal yapısıyla ilgili yaptığım çalışmayı sizlere anlatacağım. Bu çalışmada genel olarak jeolojik ve tektonik yapısını herkes bildiği için aşağı yukarı yani kaba hatlarıyla geçeceğim. Bilindiği üzere bölge aktif levha sınırlarının etkileşiminden kaynaklanan oldukça karmaşık bir yapıya sahip. Yine Afrika levhasının Avrasya levhasının altına dalması ve kıtasal çarpışma sonucu Anadolu levhasının batıya doğru tektonik kaçışı da bölgedeki tektonik unsurları şekillendiren başlıca unsurlardandır. Yine bu tektonik etkileşimlerin yanı sıra Ege Denizi'nde de Helen sisteminin yükseliminin varlığı da yine bölgede depremleri, volkanik aktiviteyi ve yer kabuğu deformasyonlarını meydana getiren önemli etkenlerden birisidir. Bölgenin jeolojisine kabaca bakacak olursak da bölge bildiğiniz gibi geç Miyosen'den itibaren belirginleşen kabuksal bir genişleme rejimi etkisinde ve Doğu-Batı uzanımlı, özellikle Batı Anadolu'da Doğu-Batı uzanımlı normal faylarla sınırlandırılmış Horst Graben yapılarının varlığı söz konusu. Yine bölgenin en önemli Batı Anadolu'daki yapılarından birinin de Menderes Masifi olduğunu söyleyebiliriz. Dediğim gibi ben doktora tezimde manyetik verileri kullanarak Batı Anadolu ve Ege Denizi'nin termal yapısını araştırdım. Manyetik verilerin dağılım haritasını görüyorsunuz. Manyetik verilerin içerisinde istemediğimiz bazı veriler var. Bunlar da işte yer manyetik alanından kaynaklanan etkiler ve dipol mıknatıslanmanın yarattığı etkiler bildiğiniz gibi. Bunları da veriden uzaklaştırmak için verilere kutba indirgeme işlemini uyguladık ve kutba indirgenmiş anomalilerin dağılımını bölge için görüyorsunuz. Özellikle Ege Denizi'nde Girit ve Rodos arasında belirgin bir manyetik anomalinin varlığı söz konusu ki bu anomalinin de daha sonra açıklamasını yapacağız. Daha sonrasında kutba indirgenmiş manyetik verileri kullanarak Curie nokta derinliklerini hesapladık. Curie nokta derinlikleri bildiğiniz gibi ısı akısı ile kabuk kalınlığının arasındaki ilişkiyi belirlemeye yönelik yaklaşımlardan birisidir. Curie nokta derinlik değerlerini hesaplarken biz Okubo tarafından kullanılan burada yer alan bağıntıyı kullandık. Yani aslında bir güç spektrumu hesaplaması gibi. Burada ZB değerleri aslında Curie nokta derinlik değerlerimize karşılık geliyor.
Bu Curie nokta derinlik değerlerinde dağılımını da oluşturduğumuz haritaya baktığımız zaman Batı Anadolu'da oldukça düşük Curie nokta derinlik değerlerinin varlığının söz konusu olduğunu gördük. Yine Ege Yayı bölgesi civarındaysa nispeten daha yüksek Curie nokta derinlik değerleri var ama etrafına göre yine daha düşük Curie nokta derinlikleri elde ettik. Curie nokta derinliklerinin düşük olması demek, sığ demek, sığ olması demek ne demek? Biz burada genç bir volkanizma bekleriz, jeotermal potansiyeli bekleriz ya da ince bir kabuk yapısı bekleriz ki Batı Anadolu bölgesinde de tüm bu saydığım aslında unsurlar mevcut. Jeotermaller biliyorsunuz Aydın bölgesinde aktif olarak kullanımda, yine Denizli kısımlarında yeraltı kaynakları açısından bu unsurları sağlıyor. Daha sonrasında Curie nokta derinliklerini kullanaraksa ısı akısı hesaplarına geçtik. Isı akısında da elde ettiğimiz haritayı görüyorsunuz. Aslında iki haritayı yan yana koyduğumuz zaman ikisinin arasında tamamen ters bir ilişkinin varlığının söz konusu olduğu görülüyor. Batı Anadolu'da düşük Curie nokta derinlik değerleri varken ısı akısı değerlerinin yüksek seyrettiğini görüyoruz. Yine Ege yayında, yani volkanik aktivitenin daha yoğun söz konusu olduğu bölgede de yine yüksek ısı akısı değerlerinin varlığını gözledik. Daha sonra bu harita üzerinde iki tane kesit görüyorsunuz. A, A üssü ve B, B üssü. Bu haritalar, bu kesitler üzerinde de yaklaşık her iki kesitin 20 kilometre sağından ve solundan alanı kapsayacak şekilde meydana gelen depremleri aldık ve bu depremlerin ısı akısıyla olan dağılımlarını inceledik. Daha sonra göstereceğim onu da. Daha sonra ısı akısını hesapladıktan sonra ise yine bir bölgenin radyojenik ısı üretimini hesapladık. Radyojenik ısı üretiminde de bu bağıntıyı kullandık ve burada D değerini biz 10 kilometre aldık. Radyoaktif minerallerce zengin üst kabuğun ortalama kalınlık değeri olarak geçiyor bu literatürde. Ve elde ettiğimiz radyojenik ısı üretiminin de ısı akısı haritasıyla benzer özelliklere sahip olduğunu gördük doğal olarak. Yani yer altından yükselen mantodan gelen malzemenin radyoaktif elementlerce daha zengin olmasından dolayı zaten bu beklediğimiz bir durumdu. Bölgenin daha sonrasında depremselliğine bir bakacak olursak da depremlerin dağılımını harita üzerinde görüyoruz. Özellikle Helen Yayı bölgesinde yine nispeten derin odaklı depremler söz konusu. Ve bir de üç boyutlu haritaya baktığımızda daha net renklerini görüyoruz. Bu Rodos civarında, Rodos'un üst tarafında, kuzey batısında yer alan bölgede bir derin odaklı depremlerin varlığı söz konusu. Aslında burası ilk gösterdiğim kutba indirgenmiş manyetik anomali haritasında da yüksek anomalinin olduğu bölgelere karşılık geliyordu.
Doğal olarak dalma batmanın olduğu bölgenin tam olarak burası olduğu ve derin odaklı depremlerin oluşumuna da neden olan bölge olduğunu söyleyebiliriz. Daha sonrasında demin bahsettiğim 20 kilometrelik bant şeklindeki depremlerin dağılımının ısı akısı haritasıyla üzerindeki değişimini görüyoruz. Her iki kesit üzerinde de yaklaşık 150 kilometre civarında, yani ısı akısının yüksek olduğu değerlerin olduğu bölgelerde daha derin ve yoğun bir sismik aktivitenin aslında söz konusu olduğunu belirledik. Bölgenin termal yapısını da anlattıktan sonra ben başka bir çalışmamızdan da bahsedeceğim kısaca, çok vaktinizi almadan. Yine biz İzmir ve çevresindeki gömülü fayların varlığını manyetik verileri kullanarak araştırmıştık bir başka çalışmamızda da. Burada yine bölge için önemli fayları görüyorsunuz. Bu fayları da Emre ve diğerlerinin 2013 yılında oluşturduğu haritadan alıp koyduk bu harita üzerine. Bölge için önemli faylar burada yer alan Seferihisar fay zonu ve Orhanlı fay zonları bölge için aslında önemli fay zonları. Jeolojisine girmiyorum çok fazla. Yine bölgenin manyetik anomali haritası, kutba indirgenmiş manyetik anomali haritası tabii bu. Görüyorsunuz. Bu manyetik anomali haritası üzerinde mesela kuzeydoğu uzanımlı anomalilerin varlığı söz konusu. Özellikle bu Seferihisar Doğanbey bölgesinden başlayıp Manisa'ya doğru uzanan bir belirgin Kuzeydoğu Anadolu'da Kuzeydoğu uzanımlı anomalinin varlığı söz konusu. Daha sonra biz bu anomaliyi daha yakından ileri jeofizik yöntemleri kullanarak, burada hepsinden bahsedemiyorum ama zaman açısından inceledik. Bunlardan biri de buradaki anomaliye neden olan yapıların sınırlarını ortaya çıkartmak için uyguladığımız ikinci düşey türev yöntemiydi. Bu yine yüksek geçişli filtre uygulanmışını haritayı görüyorsunuz. Anomaliler daha belirgin hale geldi. Sonrasında ise ikinci düşey türev yöntemini uyguladık. Bu ikinci düşey türev yöntemin bildiğiniz gibi yapı sınırlarını belirlemeye yönelik aktif olarak kullanılan yöntemlerden birisi. Bu çalışmaya da uyguladığımız zaman aslında Doğanbey'den böyle Menemen'den geçip Manisa içlerine doğru uzanan bir Kuzeydoğu uzanımlı, dediğim gibi bir çizgisellik, bir fay yapısı olabileceğini düşündüğümüz anomali uzanımının varlığını tespit ettik. Yine burada görüyorsunuz. Yine birkaç tane burada uzanımlar belirledik. Ama en önemlisi bizim için bu büyük olan uzanımdı. Daha sonra bölgedeki depremlerin dağılımını koyduk yine çalışmamıza. Yine görüyorsunuz Samos'un üst tarafında, kuzeyinde yoğun bir deprem söz konusu. Bir de Midilli, Karaburun, Foça arasında üçgen olarak geçen tabir edilen bölgede yine yoğun bir sismik aktivitenin varlığı söz konusu. Sonrasında ise biz bu daha önceki çalışmamızda tezimde kullandığım ısı akısı anomali haritası üzerinde meydana gelen depremleri işledik ve yine O elde ettiğimiz çizgisellikleri bu harita üzerine koyduk. Yine burada derin odaklı depremlerin Samos Adası'nın kuzey, büyük magnitütlü depremlerin Samos Adası'nın kuzey bölgesinde yer aldığını görüyoruz. Daha sonra ise Gutenberg B değeri haritasını oluşturduk ki bu da Gutenberg Richter Gutenberg ilişkisinden en küçük kareler yöntemine dayanılarak bölgenin gerilimini, stresini hesaplamaya yarayan yaklaşımlardan biri olarak geçiyor literatürde. Ve yani bunun anlamı da şu, B değerinin düşük olduğu bölgeler gerilim olarak yüksek olan bölgeler olarak literatürde anlatılıyor. Biz bu çalışmada rahmetli Yalçın Hoca'nın daha doğrusu hesapladığı B değerleriydi. Biz bunları alıp tekrar haritaladık. Bu bölgede B değerlerinin Çeşme ve Doğanbey arasında, Seferihisar arasında özellikle düşük değerler sergilediğini görmüş olduk. Yani bu da demek oluyor ki bu bölgede yüksek bir gerilim söz konusu aslında. Daha sonrasında çok da vakti aşmamak adına ben kısaca sonuçlarımıza geçeyim bu çalışmada. Dediğim gibi bazı veri işlem aşamalarını uyguladık ve bölgede anomaliye neden olan yapıların ortalama derinliklerini hesapladık. 16.84 ve 3.75 kilometre olarak. Daha sonra gömülü fayları ortaya çıkartmak için filtrelenmiş verilere türev yöntemini uyguladık ve da aslında 5 tane yıkıcı depreme neden olabilecek fay zonu olduğunu tespit ettik. Ve bunu da şuradan dolayı söylüyoruz. Yani manyetik anomaliye neden olan doğrultu atımlı fayların içine yerleşmiş olan manyetik malzemenin varlığından kaynaklanan aslında yüksek manyetik anomali değerlerini elde ettiğimizi söylüyoruz bu fay zonu olabilecek bölgeleri tanımlarken. Ve bu çalışmanın en önemli sonucu da aslında bizim çalışmamıza göre Seferihisar'dan başlayıp Manisa içlerine kadar uzanan kuzeydoğu uzanımlı olası gömülü Emre ve diğerlerinin çalışmasında yer almayan bir fay zonu varlığının söz konusu olabileceği. Sanırım Bülent Hocam'ın da bu Seferihisar Çeşme arasındaki B değerlerinin düşük olduğu bölgeyi kapsayan bir çalışması var herhalde. O sismolojik açıdan daha iyi yorumlayacaktır tabii bölgeyi. Ben sismoloji çalışmadığım için çok fazla giremiyorum. Dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.